Bilerek yapıyorum ya. Onu avantgardda çay, avantgard, sıcak. Avantgardda sıcak bir çay. Evet. İncilerimiz. Bu incileri neden gösteriyorum? Birazdan açıklayacağım. İnanmayacaksınız ama birazdan büyük sürpriz. Birazdan şok olacaksınız. Sizi şok edeceğim birazdan. Şok. Birazdan kulaklarınızla duyduklarınıza inanamayacaksınız. Evet, bu elimizde gördüğümüz bu şu özellikle mor. Şöyle takıyorsunuz bunu. Bir de şu. Bu. Avantgard organizasyonu hiç fedakarlıktan çekinmedi. Yani bütün fedakarlıkları yapıyor. Avantgard organizasyonu sizin için çalışmaya devam ediyor. Avantgard organizasyonu şunu yapar. Buradan alır böyle 2013 size şans getirsin, bereket getirsin, sağlık getirsin. Dualarınızı esirgemeyin. Evet, yanlış görmediniz ve yanlış duymadınız. Avantgard organizasyonu sizi hiçbir zaman unutmayacak. Avantgard, bak benim gözümün içine bakan, bana bakan herkesi Avantgard organizasyonu hep düşünmeye devam edecek. Buraya her geldiğinizde ama mutlaka sizi farklı bir sürpriz bekliyor. Bir hediye mutlaka sizi bekliyor.
Al sana hediye.
Bir de sürpriz fiyatlarımız, şok edici fiyatlarımız 2013 size şans getirsin.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. 2013 herkese şans getirsin. Hediyelerimizi vermeye devam ediyoruz. Bu da hediye. Bak bu da. Bu bildiğin inci. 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 İnci pastanesinden sonra incinin yerini doldurmayacak ama biz size vereceğiz. İnci. Dünyada birinci.